Ofisiniz için şık ve dayanıklı baskılı klasörler. Profesyonel ofis düzeni için özel tasarım baskılı klasörler. İş yerinizde belgelerinizi düzenli ve şık bir şekilde saklamak için logo baskılı kapak ve arka kapak tasarımı ile firmanıza özel çözümler sunuyoruz. İç kısmında kırmızı renk baskı detaylarıyla şıklığı ve kurumsallığı bir araya getiriyoruz. Belgelerinizin zarar görmesini önlemek için selefon koruyucu kaplama ile daha dayanıklı ve uzun ömürlü bir kullanım sağlıyoruz. Kollu iki halkalı mekanizmalı sıkıştırma aparatı sayesinde evraklarınızı kolayca yerleştirebilir ve düzenli tutabilirsiniz. Sağlam mekanizma uzun süre kullanım için tasarlanmıştır. Sırt kısmında şeffaf kategori ekleme cebi ile klasörlerinizi kolayca ayırt edebilir, hızlı erişim sağlayabilirsiniz. Ofisinizde daha sistemli bir arşivleme için idealdir. İnce ve kalın klasör seçenekleriyle ihtiyacınıza uygun çözümler. Bir alo ile iletişime geçin, farklı adetler için güncel fiyat alın. Yeni ürünlerden haberdar olmak için kanala abone olun.